Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum, Ruhum, Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi part 2'yi çekiyorum. Aklımdaki kadın benimle ilgili ne planlıyor, ne istiyor, ne düşünüyor? Bunu öğrenmek için bir video çekeceğim. Bunu sadece tabii ki erkekler izleyecekler. Yani aklınızdaki kadınların durumunu öğrenmek için bu videoyu ekstra çekiyorum. Yani enerjiyi ayırıp ekstradan bakmak istedim. Kolektifte yani bakalım dedim enerjiler ne durumdalar. Gelin isterseniz hep birlikte niyetlerimizi alalım ve bunu daha rahat bir şekilde öğrenelim. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjilerimi yüklemeye. Güzel, tertemiz, sapasağlam bir ilişki, sapasağlam güzel bir açılım yapmak için temiz enerjilerle, negatif enerjileri yok ederek çok güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde bir açılım yapmaya niyet ediyorum. Bütün negatiflikleri şimdi şurada şu anda yok etmeye niyet ediyorum. Haydi bakalım, bismillah. Aklımdaki kadın benimle alakalı ne düşünüyor, ne planlıyor diye genel bir bakacağız arkadaşlar. Bunu sadece erkek arkadaşlar izlesin, aklındaki kadınların durumunu öğrenebilmek için. Bakalım neler çıkacak. Çıkan enerjiyi burada olduğu haliyle size anlatacağım. Bakalım aklınızdaki kadınlar sizinle alakalı ne düşünüyorlar? Kolektif enerji için bakıyorum tabii ki. Kolektifin aklındaki kadınlar. Bakalım sizle ilgili neler düşünüyorlarmış. Kolektifin aklındaki kadınlar. Sizler neler düşünüyorsunuz bakalım. Enerjiniz olduğu haliyle burada yansısın bakalım. Kolektifin aklındaki kadınlar. Söyleyin bakalım. Sizin hayatlarınızda neler oluyor, neler düşünüyorsunuz? Neler var, neler yok. Hep birlikte öğrenelim. Kolektifin aklındaki kadınlar.
Bu videoyu sadece erkek arkadaşlarım izlesin arkadaşlar. Çünkü kolektifin aklındaki sadece kadın arkadaşlar için bakıyoruz. Yani kolektifin aklındaki kadınlar için bakıyoruz. Part 1'de sadece kadın arkadaşlarım için çekim yapmıştım. Bu Part 2'de de sadece erkek arkadaşlarım için bir açılım yapmış olacağız. Enerjiyi daha net bir haliyle kesin bir şekilde burada görebilmek için. Bakalım aklınızdaki kadınlar sizle alakalı ne düşünüyorlarmış. Bir de enerjilerine bakacağım şimdi. Aklınızdaki kadınlar sizle alakalı ne düşünüyorlarmış diye. Bakalım neler söyleyecekler. Kolektifin aklındaki kadınlar. Bakalım sizin enerjiniz ne durumda? Şuradan bir de ruh haline bakalım. Kolektif enerjinin aklındaki kadınlar. Bakalım sizler ne durumdasınız? Kolektif enerjide aklındaki kadınlarda bakalım neler oluyormuş, hangi enerjiler hakimmiş, hep birlikte öğrenelim. Güzel geldi. Şimdi arkadaşlar kolektif enerjide aklınızdaki kadınlara baktığımda, kolektifteki erkek enerjilerin aklındaki kadınlara baktığımda onlarda şu anda dinlenme ve yenilenme durumları söz konusu. Ve yepyeni bir sayfa açmak istiyorlar. Aklınızdaki kadınlar sizlerle yepyeni bir sayfa açmak, yeniden bir başlangıç istiyorlar arkadaşlar. Ama bir grup var ki size bağlılık çalıştırdığı için hala elinde maskesiyle geziyor burada. Sizden tek bekledikleri şey sevgi arkadaşlar. Aklınızdaki kadınlar kolektif enerjide, aklınızdaki kadınlar sizden sevgi istiyorlar. Sizleri sevgi meleği olarak görüyorlar. Şimdi şöyle bir durum var. Aklınızdaki kadınlara baktığımda kolektif enerjide Şimdi kolektif enerjide şöyle bir durum gözüküyor. Ben diyor zaten zamanında bir hamle yaptım, geriye çekildim diyor aklınızdaki kadınlar. Çünkü sizde çok fazla kavgalar olmuş. Onlar da şu anda yepyeni bir vizyon arayışı içerisindeler aklınızdaki kadınlar. Ama bir grubun elinde hala maskesi var. Yani hakikati saklıyorlar. Olanı olduğu gibi yansıtmıyorlar. Bazense mutsuzluklarını gülümseyişleriyle süslemeye çalışıyorlar. Ama tabii ki kolektif enerjide aklınızdaki kadınları siz basmışsınız. Yani onların bir yalanını yakalamışsınız veya sizi aldatırken yakalamış olabilirsiniz. Aklınızdaki kadınlar şu anda sizi tarafından bir baskına uğradıklarını söylüyorlar. Diyor ki uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. Belki söylediği bir yalanı yakalamış olabilirsiniz. Belki sizi aldattığını öğrenmiş olabilirsiniz. Kolektif enerjide aklınızdaki kadınlarda şu anda bu enerjiler var. Yani onlar diyor ki hani bizler, ben diyor mesela gözümün önünü göremiyorum diyor. O kadar çok fazla yükün altına girmiş ki ama beşli vakitlerde aklınızdaki kadınlardan size bir iletişim isteği olacak. Ya mesaj atar, ya arar, ya sorar. Bir şekilde sizinle bir iletişime geçecek aklınızdaki kadınlar. Çünkü diyor ki ben artık daha fazla bir olgunlukla hareket etmek istiyorum diyor. Burada grup zaten ikiye ayrılıyor aslında. Şöyle bir durum var. Bir tane aklınızdaki kadınlardan bir grubun hayatında bir başka insan var, bir başka erkek var. Çünkü karmik ilişki eril demiş. Yani direkt nokta atışıyla gelmiş. Aklınızdaki kadınların hayatında bir başka erkek var. Bir grupta var. Bir grupta var, bir grupta yok aslında. Bu var olan grup size maskeler takıyor. Aslında diyor hani hayatında bir başka erkek olan kadın grubundakiler diyor ki ben seninle hayat ağacı gibi köklenmek istiyorum. Ama diyor işte bir yandan da sana karşı yaptığım böyle politikalarım var. Maskeler var, politikalar var. Hayatında bir başka erkek var. Ama tabii ki yine de sizden vazgeçmiyor. Diyor benim sana karşı ama planlarım, hedeflerim de var diyor. Ben seninle ahenk ve uyum içinde olmak istiyorum diyor. Şimdi aklınızdaki kadınlara baktığımda onlarda şöyle bir durum var. Size karşı çok fazla tutkuları var. Cinsel çekimi yüksek bir ilişki biçimi diyor. Hani aşk, tutku, şehvet ve ihtiraslı bir şekilde belki sizinle iletişime geçebilirler. Ama her ne pahasına olursa olsun bu aklınızdaki kadınlarda her iki grupta da böyle bir büyük yüzleşme yapılmış. Yani sizinle olmak isteyen grupta da sizi aldatan grupta da böyle bir yüzleşme söz konusu olmuş. Yani kendi kendileriyle yüzleşmişler. Hani söylediğim gibi bu aklınızdaki kadınlar ikiye ayrılıyor. Bir grup gelip size kendini ispat edecek. Bir grup da böyle biraz sabır enerjisiyle bekleyecek. Çünkü diyecek biz seninle kavga ettik, işte aramızda sorunlar var. Maske takacak.
Hani bu size yakalanan grup zaten bu. Yani diyor ben bir şey yaptım, geriye çekildim. Siz onu yakaladığınız halde böyle siz onunla kavga etmişsiniz. Çünkü yakalamışsınız belli başlı yalanlarını. Kavgalarınız olmuş. Ama onlar diyor ki işte ben sabırla bekliyorum diyor. Senin için şu anda bir hamle yapmayı düşünmüyorum diyor. Çünkü maske takıyor. Size duyguları bile olsa yokmuş gibi davranıyor. Ama her ne pahasına olursa olsun yine bir şekilde bir iletişim isteği içerisinde olabilir. Hani sizinle bir konuşma, yüzleşmek isteyebilir ama buradaki amaç biraz cinsellik amaçlı olacak. Alacağını alacak, ondan sonra gidecek, yani kalıcı olmayacak. Ama hayatında bir başka olan, bir başka erkek olan aklınızdaki kadınlardaysa onların hayatında evet bir başka karmik ilişki eril var. Bir başka erkek var ama onların karması, gerçek ruh eşi falan değil yani. O onların canını yakan taraf. Onlar da ne kadar politika yaparlarsa yapsınlar sizinle hayat ağacı gibi köklenmek istiyorlar. Gelip size böyle kendilerini ispat etmek istiyorlar. Sizinle yeniden barışma teklifi sunmak istiyorlar size karşı. Sizinle yeniden bir araya gelmek istiyorlar. Çünkü duru görüleri açılmış, kalbinin sesini dinlediğinde alıcılığa da geçmiş. Yani yoğun bir şekilde evet zamanında belki sabır etmiş olabilir, çok fazla sizi bekletmiş olabilir ama artık büyük bir iyileşme dönemine de girdiği için yani buradaki enerji şunu gösteriyor. Ben diyor bir şekilde hani sana bir barışma teklifi sunacağım ve seninle diyor yeniden bir yüzleşme yaşayacağım. Yeniden bir araya geleceğim diyor seninle. Şimdi aklınızdaki kişiler, aklınızdaki kadın olan kişilerde dediğim gibi bir grup gözünün önünü göremiyor ama bir grup da tabii ki hayatında başkası olduğu için size bir şeyler sunamamış şimdiye kadar. Ama her ne pahasına olursa olsun bir şekilde yani bu aklınızdaki kadınlarda her iki grupta da bir iletişim isteği söz konusu olacak. Ama şunu unutmayın, yani aranızda bir yılan var. Bu yılan da zaten hayatındaki diğer erkek olabilir veya kendi ailesi, yakınları olabilir, sizi istemeyen insanlar olabilir. Eğer aklınızdaki kadınlardan size eyleme geçmeyen olursa, yani bu bekleme enerjisine giren, biraz daha sabır enerjisi çalıştıran grup, bilin ki onların hayatında bir yılan olduğu için ve de kararsızlık yaşadıkları için sizinle iletişime geçmiyorlardır. Ama size kendini göstermek için gelen grup sizinle iletişime geçecek beşli vakitler içerisinde. Gelip size bir şekilde kendini ispat etmek isteyecek. Aklınızdaki kişilerden diğer aramayan, sormayan grupta olan kadınlarda ise onlarda hala bir sabır, bir bekleme enerjisi var. Çünkü onlar gözlerinin önünü göremiyorlar. Ama şöyle bir durum var. Aklınızdaki kadınlarda her ne kadar da böyle duygularının farkında da olmayan bir grup da olsa onlar bir şekilde cesarete ve güce gelmek istiyorlar. Cesaret ve güce gelecekler. Biraz daha çalışkan ve çabalayan bir enerjide olacaklar size karşı. Bu sabırlı olan grupta da Sizinle geçirdiği eski zamanları düşünme gibi böyle işte hayal dünyasında yaşama gibi bir olaylar söz konusu. Onlar da evet sabırlı ama biraz daha olgun bir enerjideler. Ama her iki grupta da böyle volkanın ruhu vermiş. Yani volkanın ruhunda yani şöyle der, içinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla daha çok dışa vurmak istiyor. Öfke ve sinir doğru orantılı olarak diyor seni ele geçirebilir. Çünkü onlarda böyle bir rüzgarın ruhu var. Gelip geçici olan durumlar diyor kısa vadede gündem olabiliyor. Rüzgar estiğinde hem sana getirdikleri hem de üstündeki toz ve kirden götürdükleri oluyor. Yani her iki grupta aslında sizlere karşı duyguları olsa da bir grup içinde bastıracak o duyguları. Bir grup da artık patlamak üzere olduğu için gelecek size yani aşkını ilan edecek ve de yeniden sizinle barışma teklifi sunacaklar. Hangi grupta olduğunuzu siz kendiniz öğrenmeniz lazım. Ama size gelecek olan grup, size eyleme geçecek olan grup hayatında yani bir başka erkeğin daha olduğu grup. Hayatında bir başka erkek var ama onun karması, ama yine de o sizinle iletişime geçmek istiyor. Hedefiniz çünkü size dair koymuş. Hayatındaki diğer insanı hayatından çıkarmak gibi bir düşüncesi var. Çünkü asıl hedefi sizsiniz. Ama şu anda şimdilik politika yapıyor. Sizinle böyle ahenk ve uyum içinde gitmeye çalışacak. Ama sizinle bir şekilde beşli vakitler içerisinde bir iletişime geçecek hayatında başka partneri olan insanlar, o hayatında başka partneri olan kadınlar sizinle iletişime geçerse bilin yani sizinle iletişime geçecek olan tarafın hayatında bir başka erkek var. Ama onun asıl hedefi sizsiniz. O hayatındaki diğer erkeği eğer sizinle uyumu yakalarsa, sizinle güzel bir ilişkiyi yakalarsa hayatındaki diğer erkeği çıkarmak gibi bir düşüncesi var. Ha, size eyleme geçmeyen grupta da aklınızdaki kadınlar da size eyleme geçmiyorsa onun sebebi de zaten size yakalanmış oldukları içindir. Diyor ki ben zaten sana karşı yakalandım. Sen benim yalanlarımı yakaladın. Biz bunun üstüne seninle çok fazla kavgalar ettik. Şu anda diyor en iyisi benim geriye çekilmem. Yani geriye çekilen, sizi aramayan sormayan grup da zaten siz onların yalanını yakaladığınız için, kavgalarınız aranızda çok fazla büyük olduğu için diyor yani ben biraz daha sabır çalıştırmak istiyorum. Geriye çekilmek istiyorum diyor. Doğru zamanı bekliyormuş. Doğru zamanda doğru hamle yapıp sizinle tekrardan iletişime geçebilir. Onlar da iletişime geçebilir ilerleyen aşamada. Ama onlar daha ileriki bir aşamada sizinle yepyeni bir sayfa açmak istiyorlar. Şu anda değil. Şu anda bir eylem yok. Ama sizinle iletişime geçen tarafta da hayatında bir başka erkek var. Diyor ki eğer ben seninle doğru ilişkiyi yakalarsam hayatımdaki diğer erkeği çıkarıp yoluma seninle devam etmek istiyorum diyor. Çünkü artık cesaret ve güce geldikleri için. Ama aklınızdaki kadınlardan da sizi aramayan sormayanlar varsa onun da sebebi zaten dediğim gibi diyor ben bir şey yaptım geriye çekildim. Seninle çok fazla kavgalar ettiğimiz için, sen benim yalanımı yakaladığın için ben diyor şu anda biraz daha beklemek istiyorum. Doğru zamanda doğru hamleyi yapabilmek için diyor şu anda vaktini bekliyorum diyor.
İşte aklınızdaki kadınlar da ikiye ayrıldılar. Yani bir grup beklemekten yana, bir grup direkt iletişime geçmekten yana. Ama dediğim gibi iletişime geçecek olan tarafta da hayatında bir başka erkek var. Haberiniz olsun. Sizinle uyumu yakaladıktan sonra hayatındaki diğer erkeği hayatından çıkarıp size gelmek istiyor. Ama sizinle iletişime geçmeyen tarafta ise onun hayatında hiçbir erkek yok. Onlar sadece zaten zamanda söyledikleri yalanlar ortaya çıktığı için belki zamanda vardır ama şu anda yoktur. Öyle bir durum söz konusu. Ama sizinle iletişime geçmeyen tarafta hayatlarında hiçbir erkek yok. Onlar sadece yeni bir vizyon arayışındalar. Bir şeyleri yeniden oluşturmak istedikleri bir süreçten geçiyorlar. Yepyeni vizyonlar arıyorlar ama şu anda doğru zamanı bekliyorlar. Öyle hemen iletişime geçme taraftarı değiller. Enerjiler bu şekilde çıktı arkadaşlar. Sizleri umarım güzel bir açılım beklemiştir. Umarım yani almanız gereken bütün bilgiler sizin elinize ulaşmıştır bir şekilde. Açılımınız bu şekildeydi. Ben sevgili aldım, kabul ettim. Sizler de sevgili alıp kabul edebilirsiniz. En azından bu şekilde daha net bir şekilde enerjiyi anlamış olursunuz. Neden, niçin gibi sebepleri daha farkında bir şekilde anlarsınız. Ama bir şekilde yani her ne pahasına olursa olsun kesinlikle almamız gereken ipuçlarını aldığımız zaman gözümüzün önündeki bütün bu yükler bir anda zaten hafiflemeye başlar. Sizin de yükleriniz var. Aklınızdaki kadınlarda da var. Açık ve net yani. Ama onlar şu anda biraz daha güzel bir enerjiye geçmişler. Bir grup zaten hemen adım atacak. Bir grup da biraz daha bekleme enerjisi içerisinde. Açılımınız bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Yani burada açılan şeylere, duyduğunuz şeylere, yani açığa çıkan bilgiye çok da fazla takılıp kalmayın. Çünkü burada kolektif bir açılım olduğu için sadece uyan tarafları alın. Çünkü burada kolektif olduğu için çoğunluğun yansıyan enerjisi bu yönde gelir. Belki sizin aklınızdaki kişiler daha farklıdır. Onu birebir açılımlarda görebiliriz. Ama şu anda buraya yansıyan enerji bu şekilde. Çoğunluğun enerjisi bu şekildeydi. O yüzden yani böyle bir açılımın çıkması da normal. Sizler size uyan tarafını alın. Size uymayan taraflarını sevgiyle evrene geri yollayın. Açılımlar bu şekilde çıktı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım yani burada duyduğunuz şeyler için de bütün gününüzü böyle öldürmezsiniz. Yani çok fazla yani kafanıza takıp büyütmeye değer bir şey yok burada. Sadece almanız gereken dersleri alın dediğim gibi. Aklınızdaki kişilerin hayatında biri varmış yokmuş, oralara pek takılmayın. Hani size uyan kısmını alın, uymayan tarafını deyin ki ben evrene geri yolluyorum. O enerjiyi sahiplenmek zorunda değilsiniz. Umarım keyifli bir gününüz olur arkadaşlar. Keyifle kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.